Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere hoparlörden sesin iki yerden gelmesinin çözümünü bulacağız. Bu genellikle ne zaman olur? Driver'ınızı güncellediğiniz zaman olur. Ya da yanlış bir şey yaparsınız. Yani olabilir, yani problem olabilir. Öncelikle arkadaşlar, burada ses işaretinin olduğu, hoparlör işareti olduğu yere <clears throat> sağ tıklıyoruz. Kayıt aygıtları bölümüne geliyoruz. Eğer bu bölüme buradan gelemiyorsanız direkt denetim masasından ses bölümünden gelebilirsiniz. Kayıttan yürüt bölümüne geliyoruz. Hoparlör ve iletişim kulaklıklar. Şimdi şöyle, Skype'la konuşuyorsunuz. Skype'taki ses kulağınıza, bilgisayarınızdaki herhangi bir şey, video sesi, oyun sesi dışarıya gidebiliyor. Yani böyle bir şey oluyor genellikle ya da oyundaki konuşmalar kulağınıza, yani diğer şeyler, silah sesleri dışarıya gidiyor gibi. Oluyorsa eğer şöyle yapıyoruz. İletişim kulaklıklar görünüyor. Bir de hoparlör görünüyor. Hoparlör görünüyor. Öncelikle arkadaşlar, iletişim kulaklıklara giriyoruz. Buradan aygıt kullanım bölümünden bu aygıtı kullanma diyoruz. Devre dışı bırakı işaretleyip tamam diyoruz. Buradan da direkt şey yapabilirsiniz. Devre dışı bırak, etkinleştir gibisinden. Gösterme derseniz bu şekilde de olur. Ama biz görelim, ne olur ne olmaz. <clears throat> Buna tıklayıp bu aygıtı kullan diyoruz. Sonra tamam deyip geri çıkıyoruz. Bu kadar. Sorununuz çözüm buluyor. Yani daha farklı bir şey yok. Böyle yani. Eğer başka problemleriniz varsa yoruma yazın. Çözüm bulmaya çalışacağım. Video çekmeye çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.